Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan, Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları. Sadece Shun için.
Acele et Runo, açlıktan ölüyorum.
Evet, burada servis yok mu?
Hadi Runo.
Bekleyin. <laughs> Daha önce bu kadar popüler olmamıştım. Yoksa değil miyim? Um, kimi kandırıyorum? Alice için geliyorlar, benim için değil. Erkekler, onlara kime ihtiyacı var?
Runo'nun birini kıskanacağını hiç düşünmezdim.
Sessiz ol Marucho. Kedi kavgasına asla karışma.
Runo, yardım edebilir misin?
Ha? Buna inanamıyorum. Marucho, git kahve getir. Alice hiçbir işe yaramıyor.
Tamam, getiriyorum.
Acele et Runo.
Açlıktan ölüyorum.
Geliyorum.
Hey, nasıl gidiyor dostum?
Ha? Evet Priyas.
Bu kahve nerede acaba? Vay canına, ana gemi. Aa, hadi. Aa, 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 aa.
Ne? Runo ile Marucho şunu görmeye mi gitti yani?
Şşt, sessiz ol. Marucho bunu anlattığımı öğrenirse beni beton ayakkabılara koyar. Evine uğradılar diyelim.
Ha?
Orası hayatımda gördüğüm en tuhaf evdi Danny. O ihtiyar evin her yerine ninja tuzakları kurmuştu. Duvarlardan mızraklar falan çıktı ve havalarda ninja yıldızları uçuştu. Oradan hayatta çıktığımız için şanslıyız.
Alice, ne oldu? Sen çıldırdın mı? Alice'i korkuttun. Ha?
Aa, şunu öğrendim.
Çok özür dileriz. Biliyorum çok kızdın Dan ama sana anlatacaktık. Ama o tuhaf maskaradı yenmek için şuna ihtiyacımız var. Ve her şeyden sonra şun gitmemizi istedi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sen karışma.
Tamam, anladım.
Özür dileriz Dan.
İyi misin Daniel?
Heh, o çok inatçı. Konuşmak istemiyorsa bu onun sorunu.
Ama Runo...
Ama hiçbir şey. Koca bir bebek gibi.
Bebek olan sensin.
Mantıklı ol. Şuna ihtiyacımız olduğunu anlaman için Masquerade'in kaç Bakugan çalması gerekiyor ha?
Ha?
Keşke bir kere gururunu bir kenara bırakıp dinleyebilseydin. Ama Dragon'un kader boyutunda kaybolmasını istiyorsan sen bilirsin. Maruço ve ben buna karışmayacağız. İstediğini yap. Umurumda bile değil.
Bu kadar yeter.
Lütfen çocuklar sakin olun. Aa, neden hepimiz sakin olamıyoruz?
Her neyse. Geldiğin için sağ ol Dan.
Hey, ikinizin yalnız gitmesine izin veremezdim. Ayrıca onu yenmek için bana ihtiyacınız var.
İşte bu. Shun bu sefer evcil bir kedi gibi olacak.
Bunun olabileceğine inanıyor musun?
Yeter.
Tamam. Sessiz olacağım. Anladım. Çok özür dilerim.
Anlıyorum. Henüz karar vermedin değil mi?
Benim tek bildiğim Den'le maç yapacağım. Onu yendikten sonra Bakugan oynamaya devam edip etmeyeceğime karar vereceğim. Hı?
Burası çok sessiz. Fazla sessiz.
Dikkatli olmalıyız. O ninja tuzaklarını hatırlıyor musun? Dan hayır.
Bizi yalnız bırakma.
Dan bekle, oraya girme.
Hey!
Dan hayır. Ha. Hey! Hiçbir şey olmadı.
Belki ihtiyar tuzakları kaldırmıştır. Hadi bakalım şuna. Au! Au! Olamaz. Neden hep bizim başımıza geliyor?
Dikkatli ol Dan. Her an bir şey olabilir.
Ha? Ha? Shun!
Seni bekliyordum Dan. Ama bu kadar çabuk karşılaşacağımızı düşünmüyordum.
Seni görmek güzel Shun. Ha? Masquerade!
Onun burada ne işi var?
İyi bir soru. Shun neden onunla birlikte? Kader kartı. Shun, onun gibi biriyle ne işin var senin? İnanamıyorum.
Den, den, den. Dersini ne zaman alacaksın? Shun, bence onu yok etme zamanı geldi.
Ha?
Yoksa beni duymadın mı?
Bu oyunu yalnız oynayacağım. Sakın patronum olduğunu düşünme. Çünkü değilsin.
Bu çok zekice bir karar değil Shun ama kararına saygı duyuyorum. O yüzden yapabileceğim tek şey var. Den'i kendim yeneceğim.
Hey! Maç mı istiyorsun?
Zamanı geldi Masquerade.
Ha?
Yolumdan çekil. Bu benim evim ve benim maçım.
Bir fikrim var. Ben ikinize karşı oynamak istiyorum. Tek taşla iki kuş vurmuş olurum böylece. Tabii kuşlar büyük, korkak tavuklar değilse.
Büyük konuşuyorsun ama bakalım sözlerin arkasında durabilecek misin?
Bunu şimdi yapmalıyız Shun.
Saha açıl!
Saha açıl!
Kader kartı hazır. Geçit kartı hazır.
Geçit kartı hazır.
Bakugan savaş. Na. Kalk Laserman.
Maç başlıyor. Laserman güç seviyesi üç yedi sıfır G. Rakip bekleniyor.
Ha? Bakugan savaş. Kalk Stinglash.
Ah, iyi deneme. Diken vuruşu yeteneği etkin.
Tam donatılmış bir Bakugan. Oh, hayır.
Iris Stinglash'e bambaşka bir yetenek kartıyla saldırdı.
Diken vuruşu eşsiz bir yetenektir. Ve onun Darkus özelliğiyle neredeyse her yerden saldırabilirim. Çok yönlü olduğunu söyleyebiliriz.
Stinglash! Buna inanamıyorum. Stinglash'i kader boyutuna gönderdi.
Hı.
Demek kader boyutu bu.
Evet, bir Bakugan oraya gönderildiği zaman bir daha dönemez. Orası en büyük korkumuz Shun.
Hmm.
Bunu öğrendin. Hala devam etmek istiyor musun?
Bakugan, savaş! Monarus, kalk!
Heh. Bakugan savaş! Ah, kalk Reaper!
Reaper üç yedi sıfır G.
Hadi bakalım.
Ha, daha iyisini yapamıyor musunuz? Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Kalk Kargonail.
Veriler toplanıyor.
Pekala Den, başlayalım. Yetenek kartı etkin. Hava saldırısı.
Monarus kartın dışına uçuyor.
Shun'un Monarus'u hava saldırısı modunda bu eşsiz özelliğe sahip. Bu rüzgar özelliği sayesinde kartların dışında hareket edebiliyor.
Ve bununla da bitmiyor Den. Hava saldırısı modundayken geçit kartın açılmaz.
Ha?
Monarus saldır!
Olamaz. Yine kaybettim. Hayır.
Çok iyi.
Bakugan savaşçıları devam edecek.
Bakugan maçları devam ediyor.
Gargonoid yenildi. Den ikinci roundu kaybetti.
Elinde sadece Drago mu kaldı yoksa? Ama yakında o da gidecek. Ah! Bakugan savaş! Kalk Laserman!
Üçüncü round başlıyor.
Bu son şansımız Drago. Her yerden saldırabilirler. Bakugan savaş! Kalk Drago!
Maç başlıyor.
Hazır mısın Reaper?
Ben hazırım ama sen hazır mısın Drago?
Geçit kartı açık. Üçüncü yargı etkin.
Hadi Drago, işlerini bitir.
Kader boyutuna gitmeye hazır mısın? Üçüncü yargı kartı bu yolculuğu garantileyecek.
İşte bu. Hissedebiliyor musun? Zafer anımız Shun.
Üzgünüm ama ben yalnız oynamayı tercih ederim. Bakugan, savaş! Monarus, kalk!
Yeni Bakugan girdi.
Bakugan savaş! Kalk Hydranoid!
Üçe karşı bir.
Vay canına, inanılmaz.
Hydranoid dört beş sıfır G.
Daha önce hiç bu kadar güçlü bir Bakugan görmedim.
Doğru tespit insan. Ben dünyanın en güçlü Bakuganıyım ve sınır tanımıyorum. Kader boyutuna gönderdiğim Bakuganların enerjisiyle besleniyorum. Şimdi de değerli Dragon'un enerjisini çekeceğim.
Buna şimdi son vereceğim Hydranoid.
Yetenek kartı etkin. Yükselen ejder.
Bu kader boyutuna gönderdiğin tüm Bakuganlar için.
Devam et.
<laughs> Bütün gücün bu mu?
Ne oluyor?
<laughs>
Hayır.
Ha?
İyi yolculuklar.
Aa!
Drago!
Yetenek kartı etkin. Crimson hortumu.
Ha!
Ha?
Şimdi saldır.
E, ama Shun, Monarus'un. Onu Drago'yu kurtarmak için feda etti.
Fazla heyecanlanma. Maçımız henüz bitmedi Den. Sadece sen ve ben.
Seni yenerdim insan. O zavallı kertenkelenin bana karşı hiçbir şansı yok. Şimdi buna bir son vereceğim. He?
Ha? Aa,
Lütfen bunu yapma efendim.
Üzgünüm. Üçüncü yargıdan sadece bir Bakugan sağ çıkabilir.
sen çıldırmışsın. Kendi Bakuganını kader boyutuna mı göndereceksin yani?
Evet. Artık ona ihtiyacımız yok.
Bunun cezasını çekeceksin.
Aa, aa, aa. Böyle bir şey nasıl yapabilirsin inanamıyorum. Kurallar var. Ve artık sen fazla oldun.
Çok üzgünüm Den ama ben kendi kurallarıma göre oynarım. Maça devam edelim mi baylar? Ha? Ne dersiniz?
Şimdi ne yapacağız?
İşini bitireceğiz.
Ciddi olamazsın.
Hı?
Sen karar ver. Onu oynaman gerekiyorsa oyna.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Kalk Drago.
Geçit kartı hazır. Eh. Bakugan, savaş! Falconeer, kalk!
Dördüncü round başlıyor. Veriler toplanıyor.
Aklımı karıştırıyorsun Shun. Bakugan'ı savaş! Kalk Hydranoid!
Güç seviyeleri gösteriliyor.
Geçit kartı açıl. Üçlü savaş. İzleyin ve öğrenin çocuklar. Üçlü savaş emir kartı üç Bakugan savaştığı zaman kullanılır.
Güzel hareket. Deni beni yenmek için senin oynayabileceğini düşünüyor. Evet.
Hadi Shun, bana yardım etmelisin.
Pekala. Eğer bu iki soytarı bana karşı oynarsa Darkus yer çekimini oynarım ve daha sonra da Laserman'i oyuna sokarım. Hydranoid ve Laserman birlikte çalışırsa bütün rakiplerim kader boyutuna gönderilir.
Skyres, beni dinle. Maça girme zamanın geldi.
Tamam.
Ha?
Masquerade! Senin oyunlarından bıktım artık. Sen insanları kullanıyorsun ve Bakuganları yok ediyorsun.
İşte bu kadar.
İşin bitti artık. Bakugan, savaş! Skyres, kalk!
Geri dönmen güzel Shun. Şimdi artık işe başlayalım.
Bakugan maçı başlıyor.
Harikasın Shun. Bana yardım edeceğini biliyordum zaten.
Hazır mısın?
Evet.
Partiye hoş geldin Skyres. Ama ne yazık ki fazla kalamayacaksın.
Yetenek etkin. İşte bu karanlığın kaosu.
Yetenek kartı etkin. Ateş duvarı.
İşe yaramıyor.
Ha?
Kartı yok oldu. Ne oldu böyle?
Ha?
Hydranoid gelişiyor. Sizin sayenizde çocuklar.
Neler oluyor?
Hydranoid her şeyi yok ediyor.
Onu bir şekilde durdurmamız gerek ama ne yapacağız Shun?
Ağzına nişan al.
Evet. Hadi göster gününü Drago. Tek bir vuruşla onun işini bitirebilirsin. Hadi.
Ben dikkatini dağıtacağım.
Drago. Yükselen ejder.
Hayır, Hydranoid!
Hı?
Bu sefer şanslıydınız ama unutmayın. Yakında ikiniz de kader boyutuna gideceksiniz.
Kazandık.
Evet. Ama şimdi bizim maçımız başlayacak.
Ha? <laughs> Bakugan, savaş!
Bakugan savaş!
Yetenek kartı etkin. Ateş hortumu.
Fena değil Skyrace.
Teşekkür ederim Drago.
Ortamı ısıtmanın zamanı geldi. Yetenek kartı etkin. Yeşil asalet rüzgarı.
Skyres gücü yedi iki sıfır G'ye yükseldi.
Ha? Kazandık. Kullandığın yeşil asalet hareketi gerçekten çok iyiydi. Etkilendim. Çok etkilendim.
Hayır. Sana Masquerade konusunda sadece yardım ettim. Sen kazanmadın.
Onu birlikte yendik Shun.
Hayır Dan. O maç benim için. Kendi amaçlarım için. Bu oyunu bir daha oynayamayacağımı düşünüyordum. Artık o kadar emin değilim. Üzgünüm Dan. Denedim.
Sen ne kadar da inatçısın. İltifatı yüzüne vursalar bile anlamazsın değil mi? Hey, özür dilerim. Ve yaptıkların için teşekkür ederim. Drago'yu kurtardın.
Hayır. Ben sana teşekkür etmeliyim.
Ha?
Sen her şeyi farklı görmemi sağladın.
Ne demek istiyorsun?
Sana anlatayım. Birkaç ay önce Bakugan oynamaktan vazgeçmiştim. Çünkü aklım karışmıştı. Evet, bir numaraydım ama sıkılmıştım artık.
Ciddi olamazsın Shun.
Ama seninle maç yaparken bir şey anladım. Önemli olan sıralama değil. Önemli olan gerçek dostluk Dan. Bir misyonumuz var bizim. Masquerade'i yenmek zorundayız. Bu, bu bizim oyunumuz ve onu kurtarmak zorundayız Dan.
Vay canına. İyi bir konuşmaydı. Şaka yapıyorum. Eski haline döndüğünü görmek harika. Ve çok haklısın. Masquerade'i yenmemiz gerekiyor. Ve asla bilemezsin. Belki bir gün beni bile yenersin.
Sen gerçek bir dostsun Dan.
Ha, sen de öyle. Dostum.
Ah, çok duygulandım dostum. Yanında mendil olan var mı? Çünkü vücudumdan sular çıkıyor.
İnsanlar çok tuhaf.
Gerçekten sular çıkıyor. Birisi bana yardım edebilir mi?
Merhaba, benden. Bir dahaki Bakugan Savaşçıları bölümünde gizemli Hergé hakkında bilgi sahibi olmaya çalışıyoruz. Bakugan Savaşçıları Hergé'nin tuhaf evini görmek için yolculuğa çıkıyor. İçeri girdiğimizde her yerin en ileri teknolojiyle donatılmış olduğunu görüyoruz. Orası çılgın bir bilim kurgu filmini andırıyor. Bir sonraki bölümü sakın kaçırmayın. Görüşmek üzere çocuklar. Bakugan, savaş! Görüşürüz.